Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PUBG oynuyoruz sizinle birlikte. İki kez sizinle birlikte dedim. Çok aptal hissediyorum kendimi. Bugün cümle kuramıyorum, evet. Yanımda bu manyak var. Ne yapıyorsun?
Hocam bana niye manyak diyorsun ya? Ayıp ayıp. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Kendi şimdi.
Zoom atalım hocam. Sen edit.
Şimdi
Tamam.
bunu takalım. Buradan atlama kıyafetlerimizi ve paraşütümüzü alıyoruz. Paraşüt modu indiremedim ya da bulamadım. O yüzden elitre. Atlama kıyafetlerimizi giyiyoruz. Paraşütümüzü takıyoruz. Ekmeğimizi alıyoruz. Ve dur ben açacağım. Ve kapımızı açıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Bekle bekle.
3.
Hadi. Buraya kadar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
3.
Kanalımıza
Eğer like atıp abone olmazsanız biz kesinlikle buradan atlamıyoruz. Kesinlikle atlamıyoruz.
evet kesinlikle. Şimdi git bakayım.
<laughs> Dur hocam. <laughs>
Şimdi ben buraya atlayayım. Ah tamam. Bakalım.
Uçamıyorum ben. Niye?
Oo çok güzel. Uy, çok güzel, çok güzel şeyler çıktı. Hemen paraşütümüzü çıkarıp şunu giyelim.
Hiçbir şey çıkmadı bana. Niye?
Bana çok güzel şeyler çıktı.
Hadi.
Şimdi şu dağın tepesinde güzel loot var diye duydum. Hemen dağın tepesine gidiyorum.
Hı?
Mermi almamış mıyım ben?
Ne?
Bir dakika. Hayır, sandıkta mermi yok. Sadece 30 mermim var.
Oy.
Bu ne?
Hadi bakalım.
Aha. Çok güzel. Uy, sniper buldum. Şöyle. Bu mu daha çok veriyor? Bu daha çok veriyor.
Tamam.
Bunu da giy. Ben şu an çok iyiyim.
Ben aşırı kötüyüm ona bakılırsa. Şu chest plate'i bir çıkart.
Şu an şunları al. Benim 2 altın elmam oldu şu an.
Bende hiçbir şey yok ona bakılırsa. Adam çünkü chestlerin hepsini ezbere biliyor şimdi. Ben böyle bir şey olmaz.
Sen de biliyorsun oğlum. Ben sana da gösterdim chestlerin yerinde ne var içinde ne yok.
Yok lan, işini bilmiyorum. Ben işini bilmiyorum ne olduğunu.
Ha. İçine bak demedim mi ben sana?
Bakma, hayır bakma dedin lan. Yüz olsun dedim, bakma dedin ya.
Ha, yanlış demişim o zaman.
Mal.
Tamam, sonraki round bakarsın.
<laughs>
Oy.
Eşek herif sniper'la beklemek nedir ya? Ya.
Gözümün önüne geldim bir anda, sniper'la gördüm, indirdim. O zaman bu round'un kazananı benim. Sonraki round'a geçiyoruz. Evet.
<laughs>
Round'dan devam ediyoruz. Bu sefer iki kat can yaptık çünkü çok kolay ölüyormuşuz. Hadi kapıları açalım. Kıyafetleri alalım. Böyle. Tamam. Bekle. Neyse. Evet, ikinci roundu da ben kazandım. Çok kolay bir galibiyetti. Tamam hadi gel.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Adam gibi.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Kabul etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum. Dur eşyalarını alayım. Nereye düşerek öldün 2 dakikada ya?
<laughs>
Elytra ile gidiyordu adam ya. Elytra ile bile öldü ya. Nerede oğlum işte? Nereye düşerek öldün sen?
Allah bilir kardeşim o kadarını daha. Wow.
Oğlum nereye düştün lan harbi?
<laughs> Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor olabilirsin ya. Heh, buldum tamam. Lan dur bir ölme. Adam kalbini bitiriyor. Lan! Allah'ım.
Çok iyi gitti ki kalbim bitti zaten.
Şimdi bir şey diyeceğim harbi. Oğlum sorunlu musun? Gel işte lan.
Geldim geldim tamam.
Ya bir dur. Al lan şunları. Ah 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 ah.
Dur.
Ne kadar komiksin.
Ben bunu kaybederim hocam.
Arkamdan vuracak o kadar eminim ki. Git lan.
Git.
Sen git lan.
<laughs>
<laughs> Uçarak geliyorum ya. Ya her neyse. Ulan boş sandık çıktı önüme.
Lan bana da boş çıktı. Aha.
Uy.
Aras Bey neredesiniz?
Asıl sen neredesin? Sıkmadı silah, sıkmadı. Silah aldığın yere koy.
1-1.
Silah aldığın yere koy.
He?
Silah diyorum, aldığın yere koy.
Tamam hemen koyayım.
Bir dakika lan, yanlış şey koydum. Şimdi biz bir karar aldık. Taş kağıt makas yapacağız. İlk kazanan ilk atlayacağı yeri seçecek. Diğeri de ondan uzak bir yere atlayacak. Çünkü yakın atlayınca direkt ölüyoruz. Hadi. Tamam, şimdi gel.
Tamam.
Chat'e yaz istediğini. Taş mı kağıt mı makas mı yaz bir şey.
Ben şu an yazdım.
Tamam. 3, 2, 1.
2. <laughs>
Tamam tekrar hadi. 3, 2, 1.
2, 1.
Makas seçeceğim sandın değil mi sen de?
Hadi. 3.
Dur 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 dur, daha yazmadım. Dur. Tamam.
3.
Makas seçtim arkadaşlar. Tamam. 3, 2, 1. Ya bu ne ya?
<laughs>
Yemedi adam. Of. Bir dakika. Hadi. 3, 2, 1.
Abi şaka gibi ya.
Of.
<laughs>
Hadi son. Ya da son, neyse gidelim.
Videoya bak.
Hadi. 3,
2, 1.
1. Ya 100 yılda yazdın yani artık. Ona da inanmıyoruz yani. 100 yıl ben kağıt yazdım hemen.
Hayır.
Makas, makas nasıl yazılıyor? Hemen arka planda böyle oldun yani.
Hayır lan, hayır lan, öyle yazmadı ki.
Oğlum yarım saat sonra yaptın.
Makas duruyordu zaten.
Ben kağıt yaptım. Yarım saat bekledik biz. Bekledim.
Ya üf, tamam hadi.
Hadi. Hadi. 3, 2, 1. Yaz. Ya.
<laughs> Abi şaka gibiyiz ya.
1. Yaz. Senin yazmanı bekliyorum. Sana hiç güvenmiyorum. Kesin benden sonra 100 yıl sonra yaz bunu.
<laughs>
Seç hadi. Seç.
Tamam ben burayı seçiyorum.
Orası neresi? Görmedim ki ben. Bir konum göster.
Görmedim mi?
Dağ mı?
Lan burası burası.
Şu beyazlı alan mı? Şu ev mi?
Sana geldi.
Şu eve doğru mu?
Lan bu şu ağaçlık alan.
Beyaz ev.
Aynen burası beyaz ağaç değil lan, ben şuraya atlayacağım.
Hayır, şu beyaz evin alt kısmından mı bahsediyorsun, anlamadım.
Hayır. Şurası.
Burası. Dağ.
Tamam hadi atlayalım yeter ya.
Ya dur, sen şurada göstersene bana ya. Burada göstersene nereye atlayacağını. Dur kıyafet.
Bak şu bak şu evin çaprazı.
Dur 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 dur. Hangi evin çaprazı?
Yok. Oo, bay bay.
Oraya atladım, tamam ben de şu dağa atlayayım.
<laughs>
Of Allah'ım. Evet, küçük bir aksaklık oldu yine. O zaman devam edelim. Ama ben sana ne unuttum? Sana can vermeyi unuttum ben.
Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık olduğu için böyle bir şey oldu.
Hızlıca al eşyalarını, giy şöyle. Giysene oğlum eşyalarını hadi.
Ne?
Açtık kapıları.
Lan
Tamam, nereye atlayacaksın göster bakayım. Atma, nereye atlayacağını göster. Tamam ben seçtim. Ben daha atlıyorum o zaman, git nereye atlarsan atla sen de. Uzağa atla ama.
çok uzağa atladığımızı sanmıyorum bu arada.
Ben sana hiç güvenmiyorum biliyor musun?
Ben nereye ben az öncekinin aynısını buldum yine.
Benim zırhım çok ortalama bir zırh şu an.
Oha, çok güzel. Mükemmel.
Paraşütümü açarak gidiyorum ben. Of. Bu güzellik de neymiş be. Ben bu arada full set oldum herhalde şu an.
Ben full set falan olmadım.
Nerede lan bu?
Sen neredesin?
Asıl sen neredesin?
Ben şu an seni arıyorum bu arada. Kesin sniper var. Bir yere bakıyor sniper'la.
Evet. Güzelmiş.
Bir saniye lan, düşündüğüm yerde misin acaba?
Bilmem. Orada mıyım? Şöyle şumuzu takalım. Gördüm.
İnşallah düşündüğüm yerde değilsindir.
Tamam. Vurdun mu? Aa, oha oha manyak. Aa, tekne sıkıyormuş silah. Ye şunu, ye şunu, ye şunu, ye şunu. Aa, vuramıyorum ki çok. Ya manyak herif.
<laughs> Oğlum pusuda bekliyoruz lan.
Nereye kayboldu lan bu, korkuyorum ha, gördüm. Ne haber?
E çık artık ama ya.
Oğlum çıkamıyorum ki.
Oha öldüm.
Ahmet.
Tamam hadi video bitti, hadi bay bay.
<laughs> Evet, bu videodan da bu kadar. Allah'a emanet. Bay bay.